İzleyenler, yanlış duymadınız. Sağlık Arenası programında son kez Şeyh-i Şifa'yı görüyorsunuz. Çünkü sevgili izleyenler, artık bu ürün yetişmiyor, yapılamıyor ve malumunuz son zamlardan sonra fiyatı bir hayli arttırıldı. Şeker hastaları, tansiyon hastaları, kolesterol hastaları, kalbinde sorun olanlar, midesinde problem olanlar, karaciğerinde yağlanma, küçülme olanlar, böbrek taşı olanlar, astım ve KOAH hastaları ve en önemlisi prostat hastaları. Hem mavi gelecek hem kırmızı gelecek sevgili izleyenler. Neden mavi ve kırmızı geliyor hemen söyleyeyim. Şimdi sevgili izleyenler, maviyi bay, bayan, çocuk herkes kullanabilir. Neden? Şekeri bitiriyor, tansiyonu bitiriyor, kolesterolü bitiriyor. Artı midede problem mi var? Şişkinlik mi var? Sindirim zor mu? Hepsini bitiriyor. Artı kabız, ishal varsa bunları bitiriyor. Artı bunun yanında sevgili izleyenler, kalbinizde sorun mu var? Ya da kalbimize hiçbirimiz açıp bakamıyoruz. Damarlar yağlandı mı? Kirlendi mi? Ne zaman anlarsın? Kalp krizi geçirdiğinde. Şanslıysan yaşarsan. Ama kalbe giden bütün damarları temizliyor. Karaciğerde yağlanma, küçülme varsa bitiriyor. Bunun dışında akciğer, nefes aldığımız organ, sigara yüzünden olabilir, yaşlılıktan dolayı olabilir. Artık size randıman vermiyor. Merdiven bile çıkamıyorsunuz. O eğilip bükülürken bile zor nefes alıyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, ananızdan yeni doğmuşsunuz gibi tertemiz yapıyor ciğerinizi. Yani bugün merdiven çıkamıyor.